TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı 135 kamu personel alımı yapıyor. Üniversitelere Trakya Üniversitesi'nin 65 personel alımı var. Şırnak Üniversitesi'nin 18 personel alımı var. İşkur, TYP İşkur İş İlanları linkinde videonun altında linki var. Farklı firmalara 1943 makineci alımı var. 9 Eylül Üniversitesi'ne 28 personel alımı var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne 442 kişiyi işe alıyor. Yine Boğaziçi Üniversitesi lise mezunu 12 kadroda 209 kişilik personel alımı var. Videosu kanalda var ama videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. Pamukkale Üniversitesi'nde personel alımı var. Mülakat da yok arkadaşlar. Kaçırmayın. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz bu ilana. Devlet arşivleri 44 personel alımı yapıyor. 10 farklı ünvanda 44 kişiyi işe alıyor. Gazi Üniversitesi yine hizmetli alımı yapıyor. Bunlar bakın arkadaşlar, bu ilanların hepsi güncel, aktif. Hepsini kanalda videosu var ve videonun altındaki kamu personel alımları linklerinden bu ilanlara ulaşabilirsiniz. İş Bankası Türkiye geneli uzman personel alımı yapıyor arkadaşlar. Belediye yine bahçıvan alımı var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne 900 kişilik devasa bir iş ilanı var. Şoför alımı var. Şirket bünyesine, belediyenin şirketlerine en az ilkokul mezunu ve ehliyetiniz varsa başvuru yapabilirsiniz. Videonun altındaki belediye personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz bu ilana. Kültür Bakanlığı 78 kişi işe alıyor. Büro personeli, güvenlik, destek personeli, teknisyen gibi ve bekçi alımları açıklandı. 2022'ye 1 3500 bekçi alımı yapılacaktı. Türkiye geneli bunun sonuçları açıklandı arkadaşlar. Bu ilanları kaçırmamak için ne yapıyorsunuz? Videonun altındaki kanala abone oluyorsunuz. Bildirim zilini açıyorsunuz. Eğer bütün bu kamu iş ilanlarını ben cep telefonuma ücretsiz olarak bildirim almak istiyorum diyorsanız videonun altındaki Android uygulamamızı telefonunuza kuruyorsunuz arkadaşlar. Bakın çok fazla iş ilanı var. Gel gelelim bu videonun konusuna arkadaşlar. Trakya Üniversitesi'ne Tekirdağ'da 65 personel alımı yapılıyor arkadaşlar. 3 eczacı, 6 hemşire, 1 psikolog, 1 sağlık teknikeri, 1 mimar, 1 mühendis, 2 tekniker, 2 teknisyen, 18 büro personeli, 22 destek personeli yani temizlik görevlisi, 7 güvenlik görevlisi olmak üzere 65 personel alımı yapılacak. Şöyle büyüteyim ekranı arkadaşlar. Eczacı 3 kişi, hemşire 5 kişi, lisans mezunu, hemşire 1 kişi, sağlık meslek lisesi mezunu, psikolog 1 kişi, sağlık teknikeri anestezi programı mezunu 1 kişi, mimar 1 kişi, mühendis biyomedikal mühendisliği mezunu 1 kişi, tekniker iklimlendirme ve soğutma teknolojisi ön lisans mezunu 1 kişi, tekniker biyomedikal cihaz teknolojisi ön lisans mezunu 1 kişi, teknisyen Meslek liselerinin elektrik elektronik mezun olması bir kişi, teknisyen meslek liselerinin torna tesviye bölümü mezun olması bir kişi, teknisyen meslek liselerinin makine bölümünden mezun bir kişi, büro personeli tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, muhasebe, vergi uygulamaları ve halkla ilişkiler tanıtım programı ön lisans bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor 8 kişi. Büro personeli matematik, istatistik, ekonometri lisans bölümlerinden mezun olmak 3 kişi. Büro personeli 2 kişi, bilgisayar programcılığı, bilgisayar operatörlüğü ön lisans mezun olmak 2 kişi. Büro personeli 2 kişi, herhangi bir lisans programından mezun olmak. Büro personeli 2 kişi, üniversitelerin sanat tarihi, tarih, İngiliz dili eğitimi, mütercim, tercüman lisans bölümü mezun olmanız gerekiyor arkadaşlar. Büro personeli bir kişi, maliye bölümü lisans mezunu olmak, destek personeli yani temizlik görevlisi 18 kişi, ortaöğretim mezunu olmak, 35 yaşından gün almamış olmak gerekiyor arkadaşlar. Destek personeli yani bahçıvan 3 kişi, tarım alanı dallarından mezun olmak gerekiyor. Ortaöğretim kurumlarının bahçecilik veya tarım alanlarından veya sertifika sahibi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Isıtma sistemleri katı yakıtlı kalorifer ateşçiliği belgesi olması gerekiyor arkadaşlar. Güvenlik görevlisi 4 kişi, herhangi bir lisans mezundan mezun olmak, 1.70 boyunda olmak ve 35 yaşını doldurmamış olmak. Silahlı silahsız özel güvenlik görevlileri başvuru yapabilir. Güvenlik görevlisi erkek 3 kişi, herhangi bir ön lisans programından mezun olmak, 1.70 boy ve 35 yaşını gün almamış olmanız gerekiyor. KPSS puan usulüne göre başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Başvurulara bakalım. 11 Ağustos'ta başlıyor. 25 Ağustos 2022 tarihinde bitiyor. Trakya Üniversitesi Rektörlüğü Personel Daire Başkanlığı'na şahsen başvuru yapacaksınız. Evet arkadaşlar, bu videoda bakın videonun başında onlarca kamu iş ilanı sizlere söyledim. Bu ekranda gördüğünüz bütün bu kamu iş ilanlarına videonun altındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Ayrıca bütün bu kamu iş ilanlarını cep telefonlarınıza ücretsiz olarak bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı telefonunuza kurun. Onun da linki videonun altında var. Ayrıca tabii ki kanala abone olun, bildirim zilini açın. Sizi kısa zamanda kamuda iş sahibi yapacağız arkadaşlar.